Bugün şansımıza iki tane cruise gelmiş. Galataport'ta yürüyoruz. Lara'yı babası götürüyor. Şuayb'le Hüseyin önden gidiyorlar. Biz de Sena'yla. <laughs> Seni çekebilir miyim? Hi. <laughs> Babası şöyle bir şey yaptı. Ben istemedim ama. Neyse. Şu an başarılı bir şekilde çıktık. Öyle görünüyor.
Baran'ın ilk yürüyen merdiven deneyimi yaşandı şu anda.
Evet.
L3'tü. L3.
Şimdi nereye gidiyoruz?
K, L, M, N.
Hemen onu söyleyeyim. Flying Tiger. Doğru söyledim değil mi? <laughs> Bu Danimarka markası var ya, böyle içinde ıvır zıvırlar var.
Bu kata ilk defa çıktım bak. Yemin ederim.
İşte D&R gibi mi desem? Ya güzel şeyler var işte.
Evet, öyle.
Şimdi gidince gösteririz.
D&R.
Şey izliyorum. Takıntı var mıydı? Yok şey. Karşılaşmaları izliyorum.
Almanya'dan raket alıp gelmiş.
<laughs> Nasıl sesler çıkarıyor? Lara! Ne yapıyorsun?
Türkiye'de iki raket parasına Almanya'ya gidiyorsun.
<laughs>
3 gün kalıyorsun.
Ne yapıyorsun bir tanem?
4 raket alıyorsun. Geri gel raket alıyorsun.
Roket mi raket mi? Tenis raket. Kaç para ki bu?
Kapı stopper'ına bakın, peynirli. Bu da erimiş çikolata. <laughs> Güzel böyle gözlük aksesuarları var. Şunu çok beğendim. Benim de var da hiç aklıma gelmiyor takmak. Aslında takacaksın, gözlükte duracak, yoksa unutuyorsun. Böyle doğum günü süsleri. Şunu da çok sevdim. Yalnız şunlara bayıldım ya. Bunlar kağıt falan değil. Böyle karışık, plastik karışımlı bir şey. Gördüğüm en tatlı piknik seti olabilir. Bardaklarına bakın. Çok şeker ya. Çok güzel. Burada da böyle fazla tatlı bir köşemiz var yine. Güzel, şık, tatlış masalar yapmak için. Burası da böyle devam ediyor. Ay çok tatlı çocuk şemsiyeleri, baksana.
Bunlar da
Lara şu an yürüyor olsa kesin alırdım ona. O neymiş?
kapak kap gibi böyle kaplıyor şeyi.
Ha, kapatıyorsun. Şemsiyeyi içine koyuyorsun. Çok mantıklı. Pinterest bardakları. Burası yine pembiş köşe.
Çok tatlı.
Şu da çok güzelmiş. Şurada şey var. Klips gibi kolları. Aslında Lara'nın odasında perde tutucu olarak falan bile kullanılabilir, biliyor musun?
Aa evet, olabilir.
<laughs>
Ya da başındaki o şeyden.
Bu tembel hayvan değil mi?
Evet evet.
Şey.
Şundan beşinin üstüne de atabilirsin.
Evet öyle de olabilir. Burası da böyle çocuklar için.
Burada bir sosis köpek var.
Şunlar da güzel aslında. Tahta falan böyle.
Etkinlik oyuncakları.
Evet. Burası defter bölümü. Her biri böyle tek tek çekilmelik gerçekten. Şunlar böyle dışı dokulu kumaş. Şirin kalemler. Minik bloknotlar. Şuna bakın ya. Çok güzel. Bir de şunu da çok beğendik. Demin Fener'le onu konuşuyorduk. Peluşlar da çok şeker. Şunu göstermem lazım bak. Yavrusu var ya.
Yerim ya.
Ay hepsinin varmış kız. Şu kafasındaki de değil mi bebeği? <laughs>
Evet. O minikler çok tatlı. Anahtarlık değil mi onlar?
Evet.
Kraket.
Bu da anahtar. Hüseyin buradan geçmişsin. Belli. Nasıl? <laughs> Evet, asla bitmeyecek. Limon temalı. Burada da şöyle incik boncuk takılar. Takılar. Şu an Rüzgar bebek arabasını ilerletiyor.
Şemsiyeden de güç alıyor.
Aynen. Aa evet, şemsiyeden Hüseyin insanların üzerine gidiyor bebeğim.
Yelkenli gibi.
<laughs> İnsanların üzerine.
Evet, hedefimize ulaştık. Oses Gurme'ye gelmiş bulunuyoruz. Hadi siz geçin, ben geliyorum babası. Evet, çiğ köfteler burada hazırlanıyor. Kolay gelsin. Merhabalar. Şunlara baksanıza. Burada artık köfte haline almış. Kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Merhabalar. Burada da size. Abimiz burada hazırlıyor. Vallahi çok güzel görünüyor.
Reçeliyim efendim.
Evet. Yani bunu fındıklı olanlar.
Üzümlü fındıklı çiğ.
Evet.
Üzümlü fındıklı çiğ.
Teşekkürler.
Spesiyel tatlı bir sos lezzeti. Teşekkür.
Bu acı değil mi?
Tatlı bir sos. Acı tatlı karışık güzel bir sos.
Acı tatlı karışık.
Lezzetli.
Teşekkürler.
Deniyor. Ha? Benim Japon'u şalgam deniyor diyor.
Ama buraya kadar da güzel. Hangisinden yedin? Üzümlü fındıklı. Nasıl? Afiyet olsun.
Çok iyi. Çok lezzetli.
Şuayb sen ne diyorsun?
Harika. Bu şimdi otluya bakıyorum. Bunda çok ot var ya.
Bu normal şey.
Bu normal mi?
Gurme, klasik.
Bunu da yiyeyim bakalım.
Dışındaki otlar maydanoz mu? Yok. Burada da var. Yani karışık rokalar vesaire falan da var gibi görünüyor.
Ceviz çok var. O yüzden çok.
Evet Senacığım. Sen hangisinden yedin?
Ben bundan yedim, hoşuma gitti. Hafif tadı.
Gurme olandan değil mi?
Aa,
Bana da hafif gibi görünüyor.
Acı birazcık.
Bakalım.
üzümlü nasılmış?
<laughs> Bu sosun tadına baktın mı?
Beğendim onu. Bununkine bakmadım.
Hadi onu da bir tadımla.
Bu hangisini yedin?
Onu böyle biraz bir lavaş gibi bir şey gelse aslında daha rahat olur.
Hangisini yedin? Şimdi üzümlü yedim.
Ha evet, mantıklı.
Acıysa şimdi rahatsız eder.
Bunu yedin mi hiç? Güzel.
Mantıklı. Şimdi ben tadacağım. Servisimi şöyle alayım.
Acı değil mi bu? Yok.
Önce bu gurmeden tatmak istiyorum.
Ben yerken bile bırakmıyorum.
Ağzım sulandı.
Doyurur mu?
Evet, hadi beraber yiyelim.
Doyurmaz. Çiğ köfte doymak için değil ki. Doymak için o büyük porsiyonlar var ya.
Acı vuruyor. İçi bayağı bol çiğ köfteli.
Hı? Bence ikisi de çok iyi. Böyle çiğ köfte yemeye geliniz.
Ayranı da ekşi, fark ettiniz mi?
Ayran efsane. Bu şey güzel. Seferihisar var ya.
Ayranı da güzel.
Ne diyor?
Senin araya baksana. Bu üzümlü fındıklıdan bakacağım şimdi.
Japonların tepkiler çok iyi. Ayran var ya.
Bu da çok güzel. Hakikaten güzel yani.
Bir dahakine de kinoları bulur.
Sos güzel, çok acı değil. Dediği gibi o tatlılık da geliyor.
Ama bir şey hem acı hem tatlı olamaz bence. Bence de hem acı hem tatlı.
Bence ters, ters tat şeyler, tatlar hoşuma gidiyor.
Ama bir şey acıysa acıdır zaten. Ya acı demek için acı olması lazım bir şey.
Acıyla tatlıyı karıştırıyor.
Evet. Tek acı istiyorsan o okey ama bazen acı tatlı karıştırdığında böyle umami farklı bir lezzet geliyor. Değişik bir şey oluyor.
Ama bir şeyin içinde acı varsa onun adı acıdır yani.
Ağzında
Tatlı olması bir şey değiştirmiyor bence. Mesela baklavanın içine biber koyarsın, o acıdır ya.
evet direkt
Acı baklava.
Tamam da bu adam da acı diye satmıyor ki galiba.
aa, fotoğraf mı çekeyim? Tamam. Ay, yanlışlıkla bir kadını çektim. Fotoğraf çeke çeke gidiyorum. Videoda çekiyorum. Aa, çiğ köfte güzeldi değil mi? Ama ben doymadım. <laughs> Yani doymalık değildi. En azından biz o şekilde yemedik. Öyle.
Mutlaka gelin. Ben beğendim.
Ben de beğendim. Çiğ köfte severlerin zaten gitmesi gerekiyor bence oraya.
Ama gene de şey tercih ederim. Fatih'te bir tane gittiğimiz çiğ köfteci vardı ya.
Selim Bey miydi? Selim bir şey.
Daha sonra yetenek şeye de katılmıştı.
Ama kaç yıl önce yani. MasterChef'e mi katılmıştım?
MasterChef'e de katılmıştı. Bence onun çiğ köfteleri çok daha güzel.
O da güzeldi. Zaten bu tarz konsepti ilk biz orada görmüştük değil mi?
Aha.
Böyle yuvarlak büyük bir tepsi, içine şekil şekil çiğ köfteler, işte sunumlar, soslar, bir şeyler bir şeyler. Ben şu kafeyi çok seviyorum. Şurada bakın. Şu köşe var ya, mavi sandalyeli. Ay niye olmadı? Aa.
Yaklaştığımız çünkü şeyin yok.
Baksana.
Aa, çok hızlı gitti. Bu fotoğrafı bir göster şu an tekrar. Dur netleyeyim. Ah, çok güzel çıkmış. Seyahat sayfalarındakiler gibi çıkmış hakikaten. Işıklar falan da bu daha güzel.
Enfes çıktı burası.
Bayağı güzel. Evet, kameralar çıktı. Sena da <laughs> deklanşörün başında. Seni de çekiyormuş. La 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 la.
İşte burada fotoğraflık şey burada, müze burada ya.
Keyiften uçuyor ha. Bugün çok gezdi ya, seviyor gezmeyi.
<laughs>
Değil mi kız?
Evet, çok seviyor. Biraz serin geldi ona değil mi Lara'cığım? Belki oradan kalkınca sana uzun bir şey giydiririm. Ya da üzerine bir örterim.
Gel. Fransız git.
Karaköy'ü turlamaya devam ediyoruz. Şimdi Güllüoğlu'na geçiyoruz. Bir tatlıyla dedik böyle bir bitiriş yapalım. Hemen girişini size göstereyim. Şöyle.
Camım çok kıymetli.
Ne güzel yerler, ne güzel yerler. <laughs> Girince böyle hemen sağ tarafta. Siz çekmiyorum, sıkıntı yok. Şöyle bir çizim var. İçerisi böyle. Şuradan sıra başlıyor. Bu şekilde self servis. Kendiniz alıyorsunuz.
Sana da çatal alayım mı? Sana da kaşık alayım.
Dışarıdaki bahçede böyle görünüyor. Şimdi Hüseyin'leri takip ediyorum.
Kanka şunu alsana.
Oraya nasıl geçeceğim? Şuradan geçsenize. Buradan da geçelim.
Yerler iş, biz buradan geçelim. Biz geldik.
Larişkom geldi. Sosis bacak ya. Maşallah sana ya.
Evet, Lara'yı sıkıştırdılar şu anda.
Maşallah. Güzeller güzelim benim ya.
Sena teyzoşu, Şuayb amcası.
Yakaladık. Yakaladık, ısırıyoruz. Yakaladık, ısırıyoruz bunu.
Ay canım benim. Bal yanağım bal bal.
Bakışlara bak, bakışlara bak.
Bal yanak bal.
O şu an o kadar mutlu ki arkadaşlar. Çok keyifli.
Biz de çok mutluyuz.
Yerlere de takıldı bir yeri bu arada.
Nereye bakıyorsun sen?
Lara.
Ayaklara bak, şunlara bak ya.
Lara.
Şunlara bak.
Lara. Anneciğim. Ay anneciğim demeyecektim yahu.
Nereye yok ki? Yerim seni ya. Yerim seni ya.
Hüseyin ve onun çok samimi gülüşüyle karşı karşıyayız şu an.
Ay, seni ben yerim.
Burada Larişkomuz var.
Seni ben yerim. Seni ben yerim.
Burada Şua dayısı.
Hafif bir esinti var.
Hafif bir esinti var. Ortamımız çok güzel.
Güzel bir yaz akşamı.
Gerçekten bütün yazlar böyle olması lazım.
Karaköy Güllüoğlu'ndayız.
Evet ya.
İnsanları çekmemeye çalışıyorum.
Çok güzel bir yaz.
Ha, ben senin şeyini...
Gerçek baklava burada ama. Asıl baklava bu.
Çok fena.
Kapatıyorlar ki yani bebek kendi kamuflaj üzerine battaniye.
Ne kadar kapatırsan kapat.
Evet, soğuk bir ülke ama kalın da giyiniyorlar bak. Hüseyin dediği de var. Ha şeyi, bebek arabalarının üstünü falan poşet içinde uyutuyorlar,
Ben ona kalın giyineceğim diye
Evet, sokakta uyutuyorlar.
doğru.
video çekiyor.
Özellikle Danimarka'da falan.
Evet, yapıyorlar onu.
Ha, video çekiyor.
Gelenek var.
Niye?
Böyle bazen yapıyorum ya sessiz görüntü arkası koyuyorum.
Ben istemiyorum görüntünün arkasını şu an.
Ay bir şey diyecektim şimdi.
Ama tuzlu mu?
Şimdi altın çilek tadacağız. Yanımda getirmiştim. <laughs>
Korkuyorum onu yemeye.
Sen kabuklarını beni bir çek Hüseyin, ben göstereyim.
Önce bunu
Aynen Senacığım, kabuğunu soyuyoruz. Bu şekilde.
Aa, ne kadar tatlı.
İçinden böyle hani küçük bebek domates olur ya. Kokusu da böyle çok güzel bir koku geliyor.
ulan sarı yeri saklamışlar içine.
Heh. Çeksene aşkım.
Böyle mi yetişiyor?
Bebek domates gibi.
Böyle yetişen bir şey.
Aynen aynen şöyle yetişiyor.
İçine alsın.
Hı hı. Güzel. Yani tatlı domates yiyormuşsunuz gibi düşünün.
Aa, kayda girmemişim.
Çekirdeği var mı?
Yok, direkt ağzına at. Güzel bir tatlı bir fışkırma, tat fışkırması olacak.
Bir Rizeli için.
Değişik bir şey, güzel.
Tut bakayım.
Güzel değil mi?
Meyve yani ha.
Kocam Bey de hemen tatsın.
Güzel bence. Daha yiyeceğim beğendim.
Bu şeyden dolayı meşhurdu. Bir ara böyle zayıflamak ya da sağlıklı beslenmek isteyenler böyle favori patlamıştı yani.
Ha evet.
Dünyada neler var ya? İlk defa gördüm şunu mesela.
Güzel değil mi aşkım?
Düşük kalorili bir meyve olan altın çilek kilo vermek isteyenler tarafından tercih edilebilir.
Tatlı domates gibi.
Aa, ben o zaman bundan yiyeyim.
Çok farklı bir tat.
Altın çilek lif yönünden zengindir.
Ama işte ben de bir oturuşta bunu 50 tane yerim böyle çekirdek gibi.
Yok canım, abartma.
Az.
<laughs>
Sanki böyle tuz ruhu tadı varmış.
Tuz ruhu mu?
Aa.
Arada intihar mı ediyorsunuz siz?
Sena ve gurme damak tadı.
Böyle domates ve tuz ruhu kokusunu aynı anda alırmışsın gibi bir tadı var.
<laughs> He, olabilir.
Yeni dünya.
İçini görmemişsiniz.
Yani belki bir koku bir şey de... Ha, içini göster bakalım. Hakikaten bak içi de domates gibi. Bir çevir bebeğim bana doğru.
Bu bence sebze.
Aluç diye bir sebze var. Sebze değil, meyve var mesela.
Aha, biliyorum.
Ona benziyor biraz.
Andırıyor gibi. Haklısın.
Sanki olmamış domates gibi. O ekşilik var.
Çeri.
Heh.
Ama olmamış domates ekşi olur.
Olmamış çeri.
Farkında mısın? Turşuları da katarlar.
Bu mayhoş bir tadı var onun.
İşte bu onun tatlısı yani.
Mayhoş.
Evet.
Bir de şey çok garip. Dışı niye böyle mesela?
Afiyet şifa olsun.
Kurumuş işte.
Bugün bayağı vlog çektim arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bu kanalı takip edip abone olup videoları beğensinler mi?
Takip et söyle.
Evet, beğenmeyi unutuyorlar.
Hatta katıldan üye olun.
Evet. Gerçekten videoları beğenmeyi unutuyorsunuz arkadaşlar ya. Ben o kadar çok uğraşıyorum ki. Burada bebişle bir şeyler çekiyorum, editliyorum, ediyorum. Lütfen. Beğen butonuna basmayı unutmayın.
Yarış bu için.
Video çekiyorum. <laughs> Şimdi fotoğraf da çekeceğim.
Biz de poz veriyoruz.
Şimdi ikoniktir, arabanın nerede olduğu aranıyor. Bir yandan Sena da bakıyor. <laughs> Herkes. Ay şunları kaçırmayalım, gel gel. Ay inanamıyorum. Lara'nın altını değiştirmiştik. Hüseyin'e vermiştim çöpe at diye. Biz gelene kadar burada kalmış. Ay felaket.